Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? Bugün yine çıktık. Yine geziyoruz. Yepyeni videolarla yine karşınızda olacağız. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün yine kendimizi kayalıkların arasında bulduk. Burada bir yığıntı taşlar var dostlar ama hepsinin de eski insanlardan sanki bir eser gibi kalmış. Hepsinin üstünde murç izleri var. Çok değişik bir yer ama bunların arasında da tabi dikkat çeken yerler var. Hemen bunlardan bir tanesi dostlar yanımda. Şöyle bir kayamız var arkadaşlar. Hemen şurada bir küçük sonradan yapışmış bir kasa gibi gözüküyor. Yanı başında da bir tane e, ayak izi var dostlar. Bakın hemen bu ayak define işaretinin tam karşısında da şöyle bir taşın üstüne sonradan monte edilmiş bir küçük kasa mıdır, müjdelik midir? Tam bilemedim ama bir şey oldu belli dostlar. Hemen şöyle uzaktan bir daha görün istiyorum. Bakın şöyle bir kaya. Şurada da bir işlem var kayanın üstünde. Ama en çok dikkatimi çeken dostlar şurası oldu. Bakın o kadar net gözüken bir ayak izi ki şöyle bir ağaç yardımıyla bir oymaya çalışayım. Gittikçe mi bozdum bilmiyorum ama bu kaya şöyle işte bir ayak izi dostlar. Ayak izinin ön tarafı bu küçük taşa bakıyor dostlar. Bakalım bir taş bulup da bunun bir boşluğuna bakayım gerçekten de. Şöyle bir görün. Ayak define işaretinin hemen burnunun ucunda şurası dostlar. Bakın şöyle gözüküyor.
Şöyle bir önce etrafına bir bakalım dostlar. Burası da şüphelendiğimiz yer. Gerçekten de enteresan bir yer. İkisi bir kayada yan yanda. Hemen şu ön tarafında da şöyle bir kare şeklinde bir boşluk var. Bakın arkadaşlar. Artık bu ayak define işareti burayı da mı gösteriyor bilemiyorum. Bakalım bunun yanında yöresinde neler var. Bakın hemen şurada bir çarpı işareti var. Kare yerin tam köşesinde. Şöyle bir inelim bakalım. Bakın hemen şurada. Ayak define işaretinin baktığı yönlerden bir tanesi de burası. Bir çarpı var. Artık izler burada birbirini takip ediyor bilmiyorum. Aşağıda da iki tane kayamız var. Onlar da işaret gibi ama parçalanmış. Şöyle de içlere doğru bir gidelim bakalım. Hemen şurada bir değişik bir kayamız daha var. Şu iki kayanın ortasında. Arkadaşlar dediğim gibi gezdikçe çok şeyler çıkar. Ve hemen şurada da bir dik duran bir kayamız var. Üstünde bayağı işlem var dostlar. Onun da ön tarafında şöyle büyük bir tuzaklı bir taş var dostlar. Çok büyük. Tabi o aralara girmeyeceğiz. Sadece böyle üstten bakıp geçeceğiz. Kayaların üstünü görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de her tarafı murt izleri. Ve hemen şu kayamızın altına da bir girip bakacağız dostlar. Şurası dikkatimi çekti. Ama şu ön kareyi bir daha bu tarafından göstermeye çalışayım. Bakın dostlar. Ayak define işaretinin baktığı yer burası. Şöyle bir kare şeklinde bir buçuğa üç metre uzunluğunda bir yer. Ve dikkat çeken bir yer daha. Hemen şurayı göstereyim arkadaşlar. Bunlar tabii dostlar eski insanların saklama yerleri. Bu gibi yerlerde eşyalarını, malzemelerini, zinet eşyalarını saklayabiliyorlardı. Burası da onlardan bir tanesi olabilme ihtimali var dostlar. Tabii bunlar doğal olabilir mi? Doğal da olabilir arkadaşlar. Ben gördüğüm kadarıyla şekillerine göre bir şeyler söylemeye çalışıyorum bildiğim kadarıyla dostlar. Tabii bunlar gerçek de olabilir. Doğal da olabilir dostlar. Siz de fikirlerinizi yorum olarak yazarsanız sevinirim. Amacımız böyle doğayı gezmek. Gezdikçe de gezemeyen dostlarımız için böyle yerleri göstermek. Şurada bir taş var. Çok dikkat çekici. Arkadaşlar çok renkli bir taş. Gerçekten de bazen böyle taşlar çok acayibime gidiyor. Şuna bakın. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Kırmızımsı, beyazımsı değişik bir tür.
Evet, buradan da çıkalım bakalım. Gerçekten de güzel bir yer. Tabi bugün pek zamanım yok arkadaşlar. Ne kadar görebildiysek bu yerleri gösterip buradan ayrılmak istiyorum. Bakalım başka neler var şu taraflarda. Hemen karşımıza da bir taş daha çıktı. Değişik bir şey. Ona da bakalım. Evet dostlar, gezdikçe daha çok şey çıkar. Arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.